Evet Serdar Bey, güzel bir akşam Etiler'de sahne alacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet işte hep beraber yirmi kişi. E, gene konsere çıkıyoruz. Güzel olacak abi.
Serdar Bey, uzun zamandır çalışıyorsunuz ama kendinize pek e, vakit ayırmıyorsunuz. Alışveriş yaptığınızı görmüyoruz kendinize. Uzun zamandır da aynı montu giyiyorsunuz mesela.
Aa, e, her şeyim var abi ya. Evet abi, bu montu ra- rahat abi.
Artık kendinize kendinizden e, vaz mı geçtiniz? Yani kendinize bir şeyler almaktan vaz mı geçtiniz?
Yok abi, daha ne alacağım ya? Dünyaları aldım yıllarca. Bu mont rahat abi, rahat olduğu için giyiyorum.
Rahat olduğu için tercih ediyorsun.
Evet, bir de üşümüyorum yani. Bir de kapşonu var, yağmurdan koruyor.
<laughs>
Daha ne olsun abi?
Yeni şarkıları soralım, yeni çalışmaları.
Valla boyuna yapıyorum evde, stüdyoda. Biriktiriyorum baba. Seneye yirmi dörtte inşallah. Ee, işler durulsun, ya biraz ortalık sakinleşsin. İnşallah hepsi bitsin bu dertlerin. Sonra müziğe vakit ayırırız. Şimdi müzik kimsenin umrunda değil abi.
Peki e, geçtiğimiz günlerde de Orhan Gencebay bir röportajında şey dedi. E, şarkı üretimi durdu dedi. Siz buna katılıyor musunuz? Son zamanlarda çıkan şarkıları, müzikleri dinleme imkanınız oldu mu? E, nasıl değerlendiriyorsunuz cümleleri?
Abi yıllar geçtikçe tabii sıkılıyor insan.
iki bin ondan sonra çok kötü duruma girdi müzik piyasası aslında dedi. Üretim yok dedi.
E biz gençken güzeldi abi dansöz yaptığım yıllar.
Evet.
Binlerce dansöz var. O, o zamanlar güzeldi ama gençtik ve o, yani şeyimiz vardı. İsteğimiz vardı. Şimdi hastalıklar geldi, yaşlandık falan filan. Yeni gençler yapacak. Bak Semih Cenk'ler falan gayet güzel. Bütün şarkılarımı okudular. Güzel oldu yani. Biz de yapıyoruz da. Öyle yani. Herkesin dönemi var baba. Herkesin bir dönemi var.
Yaşlandığını mı düşünüyorsun abi?
E, düşünmüyorum baba, gerçek. elli üç yaşındayım.
Daha gençsiniz.
Sağ ol baba. Yo, sahneye çıkınca gene herkes gülüyor. Hepimiz mutlu oluyoruz. Sahnede iyi oluyoruz yani. Çalışan demir paslanmaz baba. Çalışırsak kötülük düşünmüyoruz. Aklımıza hep iyi şeyler geliyor.
Yeni oynadığınız filmi soralım. Kolpaçino'yu soralım. Nasıl geçti sizin için?
Abi on iki Ocak'ta sinemalara çıkıyor. Kolpaçino dört dörtlük. Pol prodüksiyon yaptı. Şafak Sezer hepimizi bir araya topladı. İbrahim Tatlıses, ben. Bir sürü ya. Cengiz Kurtoğlu.
Mehmet Ali abi.
Mehmet Ali Erbil. Yani hepimiz bir araya geldik. Güzel bir film oldu. Ben çok az e, katıldım çünkü işlerim vardı. Almanya'daydım. Ama güzel film oldu yani. Ben çekerken bile güldüm yani.
Filmin başında öldüğünüzü söylediler. Bir masada bombalanıp öldüğünüzü söylediler filmin başında.
Yok baba, kumar masasına oturuyor, oturtturuyorlar. Orada para kaybediyorum. Öyle başlıyor. Ya şimdi söylenmez abi.
Gerçek hayatınızla eşdeğer diyebilir miyiz yani sahne için?
E zamanındaki, <laughs> evet evet. Zamanındaki gerçek hayatım yani. Kumar, kumarbazdım abi.
Peki e, bisiklet sürüyordunuz Serdar Bey. E, hala sürüyor musunuz? Havalar şimdi soğudu gerçi ama.
Bisikleti göremiyoruz evet.
Ee, şimdi süremem baba. Yarın zaten büyük fırtına geliyor.
Evet.
Ö- öbür, öbür hafta kar geliyor. Artık bisiklete binilmez. Ama hava biraz ısınırsa tek beni mutlu eden bisiklet abi. Araba falan sevmiyorum yani.
Peki sosyal medyada da e, birçok e, canlı yayın yapıyorsunuz. E, sosyal medya bazı ünlüler tarafından e, kötü de kullanıldığını söylüyor gençler için özellikle. İyi de kullananlar var diyorlar. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz sosyal medyayı özellikle gençler açısından?
Abi evde sıkıldığım zaman açıp şarkı söylüyorum ben. Ee, ama millet tabii artık televizyonları var. Yani onların kendi televizyonu.
Hı hı.
Karışan yok. Ağzına geleni söylüyorlar.
Evet.
Yani pek güzel değil ama iyi kullanırsan güzel abi. Ya mesela bir konserim var, onu duyurursan güzel.
Hı hı. Evet.
Ama tutup mutfakta kıçını başını <laughs> sallayıp dans edersen güzel olmuyor.
Peki e, yeni yetenekler bulma açısından siz sanırım sosyal medyada birkaç tane yetenek öyle keşfettiniz diye biliyorum. E, özellikle TikTok yayınlarında beğendikleriniz var yani yeni, yeni yetenekler bulma açısından e, sizce ideal mi?
Evet. Baba Adanalı bir çift e, buldum. Ahmet ve Nazar abla.
Hı hı.
Kızları var dört beş yaşında Asya. Sokakta Telekom'un önünde oturuyorlar kaldırıma. Yolun kenarında şarkı söylüyorlar. Ahmet saz çalıyor. Şimdi Nazar abla da hamile ikinci çocuğa.
Hı hı.
Hele erkek olursa çok sevinecek. Ee, yani öyle insanlarla hoşuma gidiyor abi. Yani hediye gönderirseler onlara göndersinler. Yani işe yarasın.
Siz size gelen hediyeleri bağışlıyorsunuz, bağış olarak başkalarına atıyorsunuz sanırım.
Ben hiç, ben hemen ne ne gönderdilerse gerçekten ihtiyacı olanı hissettiğim zaman ona yolluyorum.
Hı hı.
Ama bilemem abi, oyun da oynuyor, rol yapıyor da olabilir. Bilmiyorum ben.
Şimdi bazı sanatçılar çok büyük para kazanıldığını söylüyor oralardan. E, Mehmet Ali Erbil'in de çok büyük paralar kazandığı söyleniliyor.
Var, vardır abi kazanç tabii. Hediyeler dünya para.
Kazanılıyor mu peki yani? Size de geliyor hediyeler de.
Geliyor abi, yani dünya para geliyor ama e, ben hepsini gönderiyorum. Ama şey e, yani onlar da televizyon programı yapıyorlar, öyle düşün.
Hı hı.
Yani bir karşılığı olmalı.
Hı hı.
Para kazanıyorlar.
Peki. Var mı?
Son zamanlarda talihsiz birçok olay yaşadınız. Sağlık açısından mesela.
Evet.
Yani e, keşke ünlü olmasaydım dediğiniz zamanlar oluyor mu Serdar Bey?
Her gün diyorum abi, keşke ünlü olmasaydım diye. Her gün söylüyorum. Ama yani nankörlük olur. Allah bana büyük bir hediye vermiş. Yani bu yaşta beş bin tane şarkı bıraktım. Nankörlük olur, şükrediyorum. Bu kadar abi. Sahneye çıkacağız.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok teşekkür.
Var ol, var.